İfade çok açık ve net bir şekilde ortada. Allahu Teala Habibine söylüyor. Biz seni gönderdik. O insanlara söyle ve tuvakkiruhu, beni yüceltsinler ve tusebbihuhu, sabah akşam bana zikretsinler. İfade çok açık ve net bir şekilde ortada. Reçete çok açık net bir şekilde ortada. Allah'ı zikreden bir kimsenin sırtı yere gelmez. Allah'ı zikreden bir kimse darlık görmez, sıkıntı görmez. Çünkü peygamberler, alimler bu zikirlerle kurtuldular. Yunus Aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin zikriyle kurtuldu o balığın karnından. Yani bu yüzden bizler de günlük hayatımızda zikirleri arttırmaya gayret edelim. Günlük bir tesbihimiz olsun. Şöyle cebimizden çıkartalım. Hiç yoktan otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz dört defa Allahu Ekber diyelim. otuz dört defa Elhamdülillah diyelim. En azından günlük hayatımızda şunları yapalım. Namazlardan sonra şunları yapalım. yüz tane de Estağfirullahel azim çekelim. Bakın ondan sonra hayatımızda bir takım şeyler düzelecek.